Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Selamünaleyküm dostlar.
Antensiz yaratıklar midemi bulandırıyor.
Mal bu ya.
Geri çekil.
Oho, hep bir mal var ya.
Saldır.
Ziyafete devam. Yemeğim olmak nasıl bir duygu?
Bak orman geziyor Allah aşkına. Orman almadan orman geziyor mal.
Eve'in gelişi planlarımı mı bozacak?
Hangisi o bakayım? Ha, orman almış. Gene de mal.
Aurora ve Tobias. Sizin için geri geleceğim.
İlk kan. Arkadaşın katledildi.
Ya bana teslim olun ya da sürünün gazabını hissedin.
Takım arkadaşın katledildi.
Sürüm de benim kadar sabır.
Ne oldu? Başa çıkamadınız değil mi?
Sürüyü ölümü
Katledildi.
Hoştu. Hoştunuz.
direnmeniz anlamsız.
Aferin aferin. Minyonunu al adamın. Tabii al.
Takımın kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi.
Gitmiyorum lan bir yere.
Beslenirken odağını bozma.
Bu da bize balcan kabak zannetti galiba. Oo, ulti de geldi. dört dört çok istikrarlıyız ya.
Şu oyuna biraz daha lezzet katalım. Yeterince cesursan her şeyi sindirebilirsin.
Hay lay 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 lay. Lay lay lay.
Kabus yumurtası.
Hadi be kaçtı. Ha bizde tank varmış lan. Hiç kimse de söylemiyor ya. Oo, oo. Çok pis baskına geldik.
Kastila'nın sonu olmayacak.
E güzel. Ne olmuş yani? Edit mi? Aşağı yapacak bir şey var aslında da gitmiyorum.
Kastila'dan haber var. Yemeğim olmak nasıl bir duygu?
Takımın kaplumbağayı katletti. Kuleniz yıkıldı.
Mahvoluşun başladı.
Düşmanı katlettin.
İyi.
Ya minyona tüküreyim. Bunlar da geliyor sırayla.
Planlarımı mı bozacak?
Sanki parayla verdiler bana.
Kuleniz saldırı altında. Takımın bir kule yıktı.
Antensiz yaratıklar midemi bulandırıyor.
Bahçesi var, bahı var. Adamlar beş kişi geziyor lan.
Takım arkadaşın katledildi.
Daha yok mu oğlum?
Beslenirken odağını bozma. Kabus Yeterince cesursan her şeyi sindirebilirsin.
Pestes mi var lan bunlarda?
Şu oyuna biraz daha lezzet katalım.
İyi, orada kimse yok. He.
Bana teslim olun ya da sürünün gazabını hissedin.
Nasıl düştü tuzağa?
Ziyafete devam. Aurora ve Tobias.
Öleceksek ölelim, ne yapalım ha satayım. Bazen risk almak gerekiyor oyunda.
Kastiya'dan haber var.
Bu kadar bot nasıl bana denk geliyor ya? Kuleyi de vermişler. Neyse, orta kulem duruyor benim, gideyim ona bari.
Kabus yumurtası. Sürüyü ziyaret etmeye
Biri arkamdan dolaşıyor sanki ama.
Bir kuleyi yıktın.
Daha mı öyle geliyor bilmiyorum.
Anlamsız.
Lan yıkma kuleyi. Bu da hala vuruyor ya. Kendime kastım Ali. Ne yaptım lan? Elim çarptı ya. Dağlara küstüm.
Ali. Dar günde dostum Ali. Kınama. Adam şimdi hırs yaptı. Beni yenecek ya, kesecek ya. Oraya geliyor bak. Kes, adım gibi eminim. Ben ölüyorum ya. Hı. Yayla yollarında gelin, oy gelin, oy gelin. Ben varmam inekliye, yoğurdu sinekliye. Ben ölürüm ama sen de öldürürüm. Ölmedi lan. Ha öldü. Allah nasip eylesin davullu zurnalıya. Evet, Brody bir avel. O kesin. O Lord'u almış adamlar.
Şu oyuna biraz daha lezzet katalım.
Her tuşa bastım arkadaş.
Aurora ve Tobias. Sizin için geri geleceğim.
Gitti orman dön be gerizekalı. Sonra küfür edince niye küfür diyorlar ya. O herkes öldü oh. İyi oyun bitsin.
Sürüm de benim kadar sabırlıdır. Sürüyü ziyaret etmeye
Ben varmam inekliye. Sur veriyorum, sur vermiyorlar. Bana ne?
ya bana teslim ölümü hisset. İlin gelişi planlarımı mı bozacak?
Çok gereksiz.
Direnmeniz anlamsız. Kabus yumurtası.
Ah be.
Yeterince cesursan bilebilirsin.
Şurayı temizleyeyim de üstten bir baskın yapayım ben gene. on beş saniye var, gitsem mi?
Beslenirken Odağını bozma.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Eee. Ölüp durdular ya. Bu oyunu kazanırsa gerçek bir zafer olacak hakikaten. İşte gerçek bir zafer böyle oldu. <laughs> Çok güldüm. Gelecekler diye bekledim ha. Oyunun sesini de duymuyor ama ne oldu anlamadım. <laughs> Çok güzeldi ya. Güzel maçtı, güzel. Elinize sağlık. <laughs> Çok <laughs> Ama ben hala eğleniyorum ya. Allah'ım ya Rabbim ya.